Merhaba arkadaşlar, C.O.C Levels kanalıma hoş geldiniz. Ben Mahmutcan. Bugün sizlerle Goblin Köylerine saldırıyoruz. Serimizin ilk bölümünü çekeceğiz. Bu arada şunu kaldıralım. Oyun inceleme geldi. Askerlerimiz burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Okçu baba yaptım. İlk şeyimiz arkadaşlar. İlk 4 yer almayı hedefliyorum. Ödeşme, Goblin Ormanı, Goblin Karakolu, Kayalık Hisar. Yani her yeri aldım zaten. Her yeri aldım büyük ihtimalle. İlk 4 yere bu bölümde alacağım. Diğer bölümümüzde ise 3'er 3'er gideceğiz artık. 3'er 3'er. 3'er 3'er. Yani 3'er 3'er gidecek ya. Bugün 4'ünü alacağım. Ertesi gün 3'ünü, sonraki gün ikisini, ondan sonra her gün 2 ya da 1 yani asker yapabildiğimiz kadar arkadaşlar. Size seriler gelecek demiştik arkadaşlar. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri ikişer video gelecek arkadaşlar. Seri seri videolar gelecek. İlk videomuzu atmıştık, tanışmıştık sizle. Goblin serisi olacak işte. Sıfırdan başladığımız seri olacak. Hiç savunma almadan gittiğimiz seri olacak. Klan savaşları serimiz olacak arkadaşlar. Her türlü serimiz olacak. Normal bir Clash kanalmış gibi. Adımız da ilginç. Bakın burayı okçular KB almak istiyorum. Bakalım. Bir dakika, bu teke teke okçularla teke teke kaç okçu öldürebiliyor bakalım. Teke teke yapalım arkadaşlar. Fantezi olsun. Neyse hadi acele. Dört bir yanıma çevirmişler. Dört bir yanını okçularla çevirdik. 3 tane var bırakalım. Evet, dört bir yanı okçularla çevireceğim, mal oldu arkadaşlar. Evet. İlk köyümüz bitti. Gayet kolay bir köydü arkadaşlar. Kulağıma arkadaşım fısıldıyor. Tabii ki şaka. Evet, Goblin ormandayız. Gayet kolay bir köy. Hemen burayı da haşladım arkadaşlar. <laughs> Lahanamız hazır. Birkaç daha baba bırakın dedim. Evet arkadaşlar, burayı da hemen bitirdik. Bu video biraz kısa olacak gibi gözüküyor. 5 de yapabiliriz. Askerimiz olursa 5 de yapabiliriz. Bence bugün 5 yapalım diyorum ama siz bilirsiniz. Belediye çabuk patlattılar. Top 1 gitti. Top 2 gitti. Oraya koydum barbardaysa. Evet arkadaşlar, 3. köyde darmadağın ettik yani. Burada zaten hepiniz yani hemen geçersiniz arkadaşlar. İnanılmaz kolay. Şimdi 4. köye geçiyoruz. Ha, belki burada bir zorluk çekersiniz. Bu barbarların bu topları halledeceklerini düşünüyorum. Bakalım. Önce keklediler. Şu arkadaşı kekleyelim.
Barbarları tanıyorum, çağırıyorum. Şarkımı daha söyleyeyim dedim arkadaşlar, evet. Kısa bir video olmasın diye 5. yere giriyorum arkadaşlar. 5. yere giriyorum. 3, 4, 5 evet. Goblin ben de alayım arkadaşlar sizin için. Yani bu ilk 5 gayet kolay. İlk 5 gayet kolay arkadaşlar. İlk 5 hatta askerimiz bitsin diye şöyle salıyorum hatta hepsini. İlk 5'i gayet kolay aldık arkadaşlar. Çarşamba günü veya cuma günü arkadaşlar sizlere 6, 7, 8'i göstereceğim. Sonra 9, 10'u yapacağız. 11, 12, 13, 15. Veya gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Yani şu anda bu seviyemize göre nereye kadar gidiyoruz bilemiyorum. Evet, bu arada bize gelen savunma günlüğü. Bu arada arkadaşlar savunma günlüğü diye bir serimiz olacak. Orada bize yapılan saldırıların tekrarını size izleyeceğiz arkadaşlar. Köy düzenimiz başarılı mı değil mi bakacağız. Bir de size bir KB6 düzeni vereceğim arkadaşlar. Onu da beraber vereceğiz. Bu arada adam 3. seviye devlerle gelmiş. Okçularıyla burada destek çıkartmış. Şifa büyüsü de olmadığı için. Darmadağın etmiş arkadaşlar. Köyün başından girmiş, sonundan çıkmış. Ağzıma yüzüme devleriyle girmişler yani. Ayıp ya. Benim seviyeme bak, senin seviyene bak. Terbiyesiz herif. Neyse ki köşenin içi açık olmuşum arkadaşlar. Bu onları biraz yavaşlatmış olmalı. Benim de ağzım burnumu kırmışlar arkadaşlar. Ağzım burnumu kırmışlar. Ağzım burnumu kırmışlar. Böylelikle bu köyü darmadağın etmişler. Dediğim gibi savunma günü diye bir serimiz olacak. Onun yanında bir de saldırı günü serimiz. Yani saldırılar yapacağız beraber. Klan savaşlarımız olacak. Klanımızı kuralım arkadaşlar. Klanımızın adı, klanımızı bekliyoruz sizi. Bu tekrar kurmuştuk. Kimse gelmedi. C.O.C LEVELS diye. George Levels. Yazamıyorum ki. Evet arkadaşlar, hepinizi bekliyorum kanalda. 1008 kupanız olsun, katılabilirsiniz. Davet. Herkes katılabilir, yapalım. Klanımızı kuralım. Klanımızı kurduk. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Diğer videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.